Evet, şimdi istersen kutsal köpeğe gelelim.
Şimdi bir de
En sevilen köpek.
<laughs> meme coin'lerin yeni kralı, prensiydi.
Yeni kralı.
Artık Giannis Antetokounmpo gibi kafasını tacını taktı.
Evet, yani Doge. Şimdi Doge, Doge'cular kızmasın bize. Şimdi yani Cardano'cuları kızdırdık baya.
Yok yok.
Doge'cular şu an artık bir kenara çekilmiş olmalılar.
Evet evet. Yani
Çünkü Shiba'cılar, e, şu anda çok daha şey, yani büyük kazançlarda oturuyorlar ve daha yukarıdalar falan.
bu yani Doge Doge tabii Michael Jordan'ı bu işin. Shiba Inu'ya da LeBron James'i diyebiliriz. Daha böyle hala aktif.
Öyle ama şimdi yani Doge şey gibi, Michael Jordan böyle Wizards'taki artık son dönüşü, hani arada bir şeyler yapıyor falan ama eski tadı yok falan diyebiliriz.
<laughs>
LeBron'un da böyle yeni başladığı ya da Miami'ye gittiği zamanlar falan diyebiliriz Shiba için. Ee,
Kral, kral son sözünü söyler, olur mu öyle şey? Şimdi Shiba
söyler canım, söyler. Ama şu anki şey öyle. Yani kızdırmayalım dediğimiz gibi burada. Amaç kızdırmak.
<laughs>
<laughs> Yorumlarda ile <laughs> siz ne diyorsunuz falan bir şey yer verin.
ben her zaman yani ben her zaman şunu savunuyorum. Yani tüm kriptolarda mesela. Yani bu işin yaratıcısı Bitcoin. Evet, diğer projeler Bitcoin'den çok daha üstün, daha farklı şey yapabilir. Ama yaratıcı, yani ilk çıkan işte meme coin'lerde neydi bu işin şeyi? Yani Doge olmasaydı belki Shiba olmayacaktı. Yani ben o yüzden her zaman o ilk çıkan işte Ethereum, o ekosistemin akıllı sözleşmeler, o olmasaydı belki işte bugün AVAX'a öncülük yapamayacaktı gibi.
Tabii, tabii, tabii.
O yüzden o ilk çıkanlara saygı duyuyorum. Her zaman da destekliyorum yani onu.
Peki abi, tamam, ben şu anda <laughs> sustum.
Şimdi <laughs> Şimdi Shiba'ya gelirsek, Shiba yatırımcıları tabii birazcık üzgün. Etrafımda da var çok Shiba'yı yukarıdan alan yatırımcılar var. Yani belli bir yerlerden alanlar hala tutuyorlar. Onlara zaten kayıpları çok etkilemiyor dalgalanmalar, artık öyle bir yere geldi ki Shiba. Şimdi gördüğün gibi aynı Radyo Çaça'daki benzer bir grafikte Shiba'da var. Shiba Inu'da var. Ve bu grafiği yaparken de açıkçası Shiba Inu hakkında çok güzel de haberler geldi. Yani işte en son şurada açayım. Açmıştık galiba. Evet, mesela hatta bugün bile e, Amerikan büyük bir online e, şey alışveriş sitesi Shiba Inu kabul edeceğini söyledi ki yani her gün ben neredeyse Shiba Inu kabul eden e, bir sektör duyuyorum. Yani bir, bir firma duyuyorum. Bu güzel bir şey yani. Ee, işte Burada en çok heyecanlandıran tabii birazcık da trende uymuş burada. E, oyun, yani Shiba Inu Games'in e, aktif bir şekilde çalıştığı Shiba Army için olumlu haberlerin geldiği e, konuşuluyor. Bu da gerçekten heyecan verici bir haber olarak Shiba kısmında e, konuşuldu. Şimdi Shiba'da birazcık Raça'ya benzer ipini koparmış düşüyor gibi duruyor.
Öyle. Biraz yani bu haberler çok az yükseltti. Yani onu da söyleyelim.
Hı.
Hani güzel bir tepki aldı ama böyle çok da böyle yükselişe geçemedi. Onu da abi zoomlarsan biraz grafiğe.
Tabii şimdi şöyle tabii yedi günlük açarsak onu görebiliriz. Hani yani bu buradaki düşüşleri, işte dünkü mesela dün buradakileri bugünkü haberlerle bir kırkları gördük. Hani volatil bir coin zaten Shiba Inu'ya baktığımız zaman borsalarda en çok.
Evet. Tabii yani şimdi normal bizim e, büyük altcoin'ler olsun. Tabii Bitcoin Ethereum'a göre hareket ediyor hepsi ama şimdi büyük altcoin'lerde işte Cardano'da ne bileyim e, Litecoin olsun, Avax olsun o tarz eski büyük altcoin'lerde yine düşüş görüyoruz ama bu kadar sert düşüşler göremiyoruz. Bu meme coin'lerin dezavantajı da biraz o. Yani çok yükselme potansiyelleri var. Onu da belirttik hep videolarda. Ama düştü mü de sağlam düşüyorlar. Dolayısıyla buna hazırlıklı olmak gerekiyor. E, oraya ayıracağımız bütçe e, hususunda da e, böyle bizi üzmeyecek paralarla diye sürekli ifade etmemizin sebebi de o. Evet abi.
Şimdi ben Shiba'yı açıkçası grafik olarak e, şu, şuna benzetiyorum artık. Yani ona bakın bu e, yaptığı tepe yapıp düşüp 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 soluklandı. Ben artık birazcık soluklanacağını düşünüyorum. Yani bir yataya gelip bu civar, bu yani fiyatlarda bir yatay seyir seyredip, tabii volatil olduğu için bu yüzde yirmi yüzde yirmi yapacak. Yani yatay dediğimiz o Shiba için yüzde yirmi hiçbir şey.
Tabii.
Yani böyle bir böyle bir coin.
Onun payı o.
Tabii e, yapacağını düşünüyorum ve ondan sonra da tekrar at, atak yapacağını ve işte bu kırk milyar dolar e, civarlarına geleceğini düşünüyorum.
Evet.
Ben ilk videoda da söyledim. Açıkçası şuraya baktığımız zaman, tüm se- sektöre baktığımız zaman e, işte Avalanche gibi, e, Polygon gibi, Matic gibi, e, işte Axie Infinity gibi çok büyük ve işler daha böyle e, üzerinde işler olan projelerin uzun vadede meme coin'leri geçeceğini düşünüyorum. Ama bu S H I B'in bu son boğa sezonu devam ediyor dersek bir atak daha yapıp böyle yatırımcılarını sevindireceğini, işte yani kırk zaten işte kırk milyar dolar civarlarına gelirse yedinci coin'e kadar çıkması lazım. Avalanche'ı şu an Polkadot'u bu büyük ekosistemlerin önüne geçmesini geçmesi lazım. Böyle bir atak yapacağını düşünüyorum. Bu atağı da Shibarium bahsetmiştik hani Shibarium gelirse yani böyle bir
Kendi ağı, kendi ağı gelirse.
o zaman ba-, bambaşka şeyler konuşulabilir yani Shiba Inu için.
Evet. Tabii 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 kesinlikle. Yani buradan da e, yani o oyunla Metaverse'le falan filan oraları da işte bu alışveriş e, sitesinde kabul edilmesi vesaire o tip şeylerle yine bir aslında baktığımız zaman e, iki x potansiyeli çok rahat gözüküyor şu andaki market cap'e göre. Yani iki x çok rahat var ama dediğin gibi o Shibarium vesaire bir de daha şey işte bir de Elon Musk da girdi işin içine diyelim ya da başka birileri de pompaladı.
Evet.
O zaman daha yüksekleri çok rahat görebiliriz diye düşünüyorum. O e, Doge'un herkesi şoke ettiği zamandaki gibi hani yani ben şahsen şoke olmuştum abi. Bu coin nasıl ilk yani kaça çıkmıştı? İlk dörde mi çıkmıştı? Üçe mi çıkmıştı? Öyle bir şey çıkmıştı yani sıralama olarak. O en yüksek zamanında.
Ya tabii o, o zaman gerçekten inanılmaz bir işte
Ya bakar mısın abi yani şu
ya o bir iki günü ben hatırlıyorum.
all time high sıfır yetmiş üç sıfır yetmiş üç gösteriyor. Yani sıfır yetmiş üçü arzıyla çarparsak abi kaç?
Market cap'ten bakabiliriz buna.
yetmiş üç milyar dolar mı yapıyor?
Yani yüz milyar doları falan, yani doksan milyar dolar görmüş herhalde şurada.
Tabii yani B N B'yi falan geçmişti diye hatırlıyorum ben.
Evet. Yani tabii o ilk meme coin işte şeydi bizim için, şokuydu.
Evet. Yani dolayısıyla
Yani buralara geldiğinde bile
evet yani oralara da e, tabii zor da olsa oralara kadar çıkma potansiyeli var. Yani onu söylemiş olalım Shiba için.
ya, ya şöyle yani hani biz bu yataydayken bile bunun çıkacağını öngörüyoruz. Ama bu boğa sezonu gerçekten böyle altı yedi ay daha devam edecekse zaten bir para akışı olacak. Yani e, bu ekonomik düzende bu para basma devam edecekse para akışı olacak ve bunlar rahatlıkla görür o zaman. Yani bu para akışı devam ederse.
Tabii tabii öyle ha- haber falan olmasa da çok rahat evet yükselişler görülür.
Bitcoin'in yüz bin doları Evet, Bitcoin'in yüz bin dolar olduğu bir piyasada Bitcoin bunların hepsini arkasından çekecektir. Ama olmasa bile biz iki x, üç x olabilecek potansiyeli olduğunu söylüyoruz. Bitcoin'in yüz bin dolar olduğunda onu da iki ile çarpın. Yani dört x, altı x potansiyeli olabilir tabii ki bunların.
Tabii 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 tabii. Yani düşünelim şimdi şu anda iki nokta altı milyar dolardayız aşağı yukarı. Hani pardon trilyon dolardayız market cap olarak totalde. Yani bir on trilyon doları görmemiz zaten şu anda öngörülüyor yani. Bu dediğin gibi senin sürekli dolar basımı vesaire bu enflasyonist hareket dünyadaki yani fiat ekonomide o bildiğimiz e, kağıt para sisteminde e, Bu kadar para basılması sınırsız olduğu için hani bir şekilde buraya bu paralar girecek, insanlar buraya adapte olacak.
Evet.
Ee, ve on, on trilyon dolara çıkacağı çok yakın gelecekte konuşuluyor. Yani zaten marketin dört x yaptığı bir yerde hani Bitcoin çok rahat üç dört x yapar. En dominant olduğundan dolayı. E, o üç dört x yapınca da zaten Ethereum kalkar yedi sekiz x yapar en az. İşte ötekiler zaten altcoin'leri hani düşünmek bile istemiyorum yani. O inanılmaz bir yükseliş olur.
Yani bir meme coin rüzgarı e, Shiba'yı, Doge'u, yani illa onların akımı olmasına gerek yok. Yani Floki ne oldu veya Kishu ne oldu, Do-, Doge, Elon Musk falan neyse yani bir şey ne oldu. Onun listelenmesi Binance'te bir tetiklese meme coin'leri, işte hepsini beraber alıp e, bu artmasa bile onlar işte iki x, üç x rahatlıkla dediğin gibi yapabilir.
Tabii zaten o zaman artık hiçbir şey yapmaya gerek bile yok. Şu an herkesin cüzdanındaki coinler terste falan olsa bile e, çok rahat kâra geçecektir. Çok rahat böyle güzel kazançlar. Yani şu an böyle şu potansiyelde coin falan pek kovalamaya gerek yok öyle bir senaryoda. Durduğumuz yerde durursak, nasıl mesela dolar alıyoruz, altın alıyoruz, bekliyoruz. Yani onun gibi beklersek bu senaryoda müthiş yine e, paralar kazanılacaktır. Hiçbir şey yapmayıp duran insan için bile. E, ama tabii bunun olması lazım. Yani böyle saçma sapan işte varyantmış, oymuş, buymuş, yok işte yasakladım, bir daha yasaklıyorum. Yok işte iptal ediyorum yasağı ama biraz az yasak. Hindistan onu yaptı mesela geçenlerde yani. Yasakladım dedi. Sonra ya işte vazgeçtim yasaklamaktan. Biraz serbest bırakayım falan dedi. Böyle saçma sapan <laughs> şeyler oluyor ülke çapında da. Ee, ama e, o seke seke gideceğiz diye düşünüyorum burada.
Abi Hindistan'dan ne beklersin zaten?
Nasıl?
Hindistan'dan ne beklersin zaten?
<laughs> Evet, doğru söylüyorsun. Evet abi. Yani piyasayla alakalı herhalde anlatacaklarımız bu kadar, değil mi?
Evet.
Yani düşüş, e, sağlam bir düşüş oldu ama gelecek hala parlak diye düşünüyoruz. Onu özetle söylemiş olalım. E, ve dediğin gibi zaten yükseliş olması için düşüş olması lazım. Roketleri takabilmemiz için oradaki o rampada bayağı bir zaman geçirmemiz gerekiyor maalesef. Ki yukarı fırladık mı tam güzel fırlayalım. Böyle diyelim ve bu bölümü kapatalım diye düşünüyorum abi, eğer ekleyeceğim bir şey yoksa.
Herkese bol kazançlar diliyorum.
Aynen, süper. Evet arkadaşlar, bu videomuzda e, bu son düşüşü anlatmaya çalıştık. Niye yükseliş bekliyoruz? Niye enseyi karartmadık? E, onu anlatmaya çalıştık. Eğer yine istekleriniz olursa bize e, yorumlarda yazabilirsiniz. Lütfen beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bunu hep unutuyoruz söylemeyi.
Evet.
Bildirimler çok önemli çünkü
Zili, zili, <laughs> Zili çalsınlar abi, zili çalsınlar.
Zili çalın, evet. Zili açın. Ee, <laughs> çünkü bizim anlattıklarımızın güncelliği çok önemli. Yani sürekli canlı video koyamıyoruz ama e, siz o videoyu bir hafta sonra görer, görürseniz belki bir sürü şey değişmiş oluyor. Bir gün sonra görseniz bile öyle. Dolayısıyla onlara gecikmemek için, anında görmek için bildirimleri de açmanızı rica ediyoruz. Bu arada son bir ekleme yapacağım. Bunu unutuyoruz abi. Kaç videodur. Daha doğrusu bunu çektik ama e, kaydetmedik ya da arada silindi, bir şeyler oldu, koyamadık. Buradan Cihat hocamıza selam göndermek istiyoruz. Çünkü e, onun da kanalına zaten çok güzel bir kitlesi var. Onun da kanalına abone olabilirsiniz. Çok samimi bir dille e, yani gördüğünüz gibi günlük videolar koyuyor. Canlı yayınlar koyuyor. Kendi üslubuyla makro mikro her şeyi anlatıyor e, Cihat Hoca. Bizi de tavsiye etti ilk başta. Kanalın biraz böyle yayılmasını sağladı. Ona teşekkür edememiştik. Ben şimdi aklıma geldi, onu e, ileteyim dedim. Buradan da o da kendisi izlerse.
Evet, yani Cihat Hocam e, çok eskiden beri tanıdığım, bana birçok da yatırım yaptıran çok değerli bir insan. E, günlük, ben, mesela diyorsanız ki benim çok fazla vaktim yok, dünyadaki ekonomik haberleri almak istiyorum diye, her gün sabah gerçekten o günün özetini, bir önceki günün özetini, Amerikan piyasasını, yani sabah altıda Amerika'da gece ne oldu onu anlatıyor size. O kadar güncel veri veriyor ve ekonomik tavsiyeleri de, yani ekonomik tavsiyeleri derken ekonomik görüşleri de gerçekten her zaman gerçekleşen çok değerli bir insan.
Evet.
Çok teşekkür ederiz bizi de tavsiye ettiği için. Biz de birazcık büyüyünce belki üçümüz beraber bir canlı yayında böyle bir sohbet yaparız.
Tabii. Tabii, tabii. Çok isteriz. Çok güzel olur.
Davet ederiz kanalımıza.
Buradan, evet, evet. Buradan da selamlar, saygılar, sevgiler yollayalım. Ve videoyu e, kapatalım. E, arkadaşlar dediğimiz gibi e, beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.